Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Burada bu bölgede mücadeleye devam ediyoruz. Kurbanları kestik. Bugün külleye götürdüm. Küldeki ihtiyaç sahibi olan ailelere verdim. Birçok yerde hasar var. İnsanlar üzgün, malını mülkünü kaybetmiş. Arkadaşlar biz de kendi çapımızda, kendi gücümüzce, gücümüz buna yetiyor. Bu kadarını yapabiliyoruz. Hayırseverler kampanyamızdan alıyor hayvanları. Biz de kesip doğrayıp temizliyoruz. Götürüp ihtiyacı olan insanlara dağıtmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel olur. Bu süreçte hep birlikte dayanışma içinde omuz omuza durarak bu süreci atlatacağımızı düşünüyoruz. Çünkü çoğu insan, çoğu aile çaresizlik içinde ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yerlerini, yurtlarını kaybetmişler. Allah yardımcısı olsun herkesin. Bizler de aynı şekildeyiz. E, kampanyamıza e, katılmanızı istiyorum. Hele bizim bu bölgedeki insanlar, mesela bu bölgede Nurhak bölgesi, Elbistan bölgesindeki insanlar biraz daha soğukkanlı duruyor. E, herkes destek olursa güzel olur. Az demeden, çok demeden, miktarı önemli değil arkadaşlar. iki üç kişide bir olarak bir tane kesebilir, yardımcı olabilir. Hem bize destek olmuş olursunuz, hem insanlara destek olmuş olursunuz. E, bu süreci dayanışma içinde atlatırsak güzel olur. Ee, az da olsa insanlar bir şekilde ulaşabiliyor e, bir şeylere. Çünkü şu an bu bölgede eti bulamıyoruz. Et yok, ulaşılmıyor. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kampanyamıza katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, az da olsa e, destek verirseniz güzel olur. Bizler de insanlara yardımcı oluruz. Ee, bu süreci hep birlikte geçiririz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Tamam.
Tamam, kapat. Evet arkadaşlar. Ee, öncelikle merhabalar. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Ee, şeye doğru, külleye doğru gidiyoruz.
Burada Ali amca gir. Ee, insanlar şeydir arkadaşlar, yani e, evet belki bazı insanların durumları iyi ama insanlar gıdaya ulaşmakta, ete ulaşmakta zorluk çekiyorlar bu bölgede. Ee, onun için e, yapabildiğimiz kadar her tarafa ulaştırmaya çalışıyoruz. Herkese ulaştırmaya çalışıyoruz. Ki verelim.
Basma, basma. Git ayakkabılarını giyin. Lavi. Koş, koş ayakkabılarını. Abbas ayakkabılarını giy.
Çiğdem bunları, bu kurbanları arkadaşlar gönderiyor insanlara dağıtak diye.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz. Helal hoş olsun size. Tamam.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi, hadi görüşürüz. Herkes.
Bu evlerin e, ikisi sırayla yıkılmış. Zaten duvarlar da nasıl olmuş. Ali dayının evi de yıkılmış. Şu arkadaki de yıkılmış. Baya burada bir ev hasarı var onun bir tane. Burası kül mezramız. Ee, burada baya bir şey var. Enkaz var. Hayırlısı diyelim. Ali dayı geçmiş olsun.
Valla sağ ol Yusuf.
Ne yapıyorsun?
Valla ne yapacak? Evler yıkıldı işte, sen biliyorsun.
He.
Ne yapak? Ha, köydeki ev yıkıldı. Per perişan olduk.
Elbistan'dakiler?
Onlar da aynı. Onlar da yıkıldı.
E, geçmiş olsun. Cana bir şey olmadıysa diyecek bir şey yok.
Valla. E, can sağ olsun, ne yapak? Canımız Hayatımın yenişten yanındayım.
Burada, burada mı kalıyorsun? İyi güzel, çocuklar yok burada.
Çocuklar geri gittiler. Evler taşıdık, şey yaptık. Onlar Kazakistan'a gittiler.
Anladım. Geçmiş olsun. Gel size biraz et vereyim.
Öyle mi?
Ee, be kurban yap.
Olmuyor.
He, ya arkadaşlar yapıyor.
Ha, tamam.
Yusuf siz ne yapıyor? Davar içeri.
Davar nasıl olacak işte? Siz nasılsanız biz de öyleyiz.
Ha. Aynen, ne yapak?
İkinizinkini bir verek o zaman he?
Ha ha.
Yine seneci yapamazsam oturayım ne?
He?
Ma tutturamadık. İlacı yok, milacı katı benim kam. Ne yapacağım?
Güneş enerji mi?
Aa.
Ha ha.
Çuçi kumması kanuni amloski on tutturmuş kim kehingir.
Voski dure he, o şey yapmadan akıyor, etrafında akıyor.
İlacı, ilacı, ilacı olmadan tutturamıyoruz.
E valla sağ ol Yusuf, haydi.
Evet.
Çok sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Kurbansa kabul olsun.
Teşekkür ederiz. Helal hoş olsun.
Herkesimizin başına çok bir şey çektik.
Evet ya sizin şu evde ahır da iyice gitmiş.
Gene bunu o, o taraf hep gitti.
Buraya yık mı verdiler komple?
Yıkmı verdim. Hiç mertak mertak düştüler, biraz direk altına verdiler.
Yo yo bu hafta
İşte yıkma kararı verdiler. Daha gelmemişler. O taraf bitti, o taraf gitti.
o taraf bitsin de bu ev herhalde iyi değil mi?
Gitti. Bu iyidir, bu iyidir. Salonda biraz şey var, iyidir.
O normaldir.
O
Ee, şimdi bu hafta sonu itiraz dilekçeleri verilecek. Yani askıya aldılar.
de dün muhtar dedi, dün cuma günü dedi gelecekler.
Bakacaklar, o da yok. İşte davarı da sattık gitti.
E ne yapacaksınız ama sağlık olsun.
Adam geldi götürdü. He.
Ee, İsa gene canımız sağ işte.
E, gene, gene buna şükür, gene buna şükür.
E, yoksa ortalığı mahvetti, insanlar tarumar etti.
Biz kendi buraya attık, akşama kadar karın içindeydik. Kar yağıyordu, ne bileyim işte birçok şeyler çektik. Gene de buna şükür.
E, şükür siz bu şurada mı kalıyordunuz dışarıda?
He, burada kalıyorduk.
Ya sizin balkonu güzel, keşke oraya girsin.
Balkon iyiydi işte, biz hemen kaçıyorduk, dışarı kaçıyorduk. Ya şu kapı, kapıda hemen dışarı çıkıyorduk.
He he.
E sonra askerler getirdi, burada kurdular. E, iş iş gerçekten sonra ne yapayım çadır?
Bunu yirmi günden sonra e, yirmi gün sonra getirip kurudu.
He, on, on gün sonra, dokuz gün sonra asker getirdi buraya. Geldiler, bizi gördüler.
Hı.
Balkonda bizi gördüler ki biz ne haldayız, asker geldi burada kurdu.
E, çadırı. De sağlık olsun bir şu eve komple hasar vermişler de o herhalde şey.
He. Yok bu, bu iyidir, buna bir şey demem işte.
O iyiymiş ama o ikisi bir gözüküyor için buraya şey yok.
Yok o ayrıdır, o ayrı. Onun tapusu ayrı, onun tapusu ayrı.
Ha iyi inşallah öyledir ya.
Yok yok tapu ayrıdır, tapu bir değil.
Tamam, teşekkür ettik.
Ha, daha da oldu. Gel bir kahve bir çay iç.
Hadi görüşürüz. Yok hiç zamanım yok, ben bunları dağıtayım, koyunlara yetişeceğim.
E, daha et işte malı meme şeyini he. Malı meksuyu ha ya.
He onlara veririm şu e, sözü.
Ha malı hoski isi mom kele vrona.
Tamam bunları da vereyim.
Başka kimse yok. Ha şey de var. O Kırıcılı'nın dameti var, hoca.
He he.
Onlar da burada.
Yaşar Hoca burada mı?
He, Yaşar Hoca o da buradaydı.
He.
Sabile arabası var idi. Şimdi de bilmiyorum.
Yok şimdi yok.
He, yani şu tarafta kimse yok.
Tamam ya olanlara zaten herkes kaçtı gitti dedim.
Herkes İzmir'e gitti, İzmir'e gittiler. Kimse Elbistan'da kalmadılar.
Adamlar denizin kenarına kaçtı. Sen ne diyecek bir şey yok.
Ha, daha da oldu.
Hadi görüşürüz, sağ ol.
Teşekkür.
Cuma'nın ve Dur ailesinin, e, Cuma'nın arkadaşlarının bir de üç kişi aldığı kurbanları küllüye getirdim. Küllüde olan insanlara dağıtmaya çalışıyorum burada. Yani ihtiyacı olan dar gelirli insanlara, bu aile gibi aileler ihtiyacı olan insanlara veriyorum. Ee, arkadaşlar e, durum bundan ibaret. E, bölgede insanlar çok yok, köylerde olsun, orada burada olsun. Evlerin böyle olduğuna bakmayın. Hasarlı geneli. Genelli yık gelmiş. İnşallah e, daha düzgün olur. Bu süreç atlanır. Havalarda biraz ılımanlık var. Güzel havalar. Daha güzel olur. Bugün e, dört tane kurban kestik, bu bölgeye getirdik. E, bir tanesini Ağcaşar'da dağıttım. Üç tanesini de buraya getirdim. Bunları da dağıtırsak İşi olur. Bunu Mister Rutike onlara da vereceğiz. Bunların gerçekten ihtiyacı var. Çünkü üç tane çocukları özürlü. Bu gibi ailelere daha çok destek vermemiz lazım bu bir süreçte. Teyze merhaba, ne yapıyorsunuz?
Allah sağ ol anne. Çırpın hun çırdıkın.
Amca Eğer rındına.
Doka der çırdıkın.
Tamam.
Tamam.
Senin payın o kadar.
Tamam sağ ol. Hürmet.
Dağıtıyorum. Ee, diğerlerini de diğer ailelere biraz vererek şey yapak, dağıtak öyle eşit bir şekilde. Herkese düşecek. Tamam, Allah kabul etsin. Siz ne yapıyorsunuz?
Hı.
İyi misiniz?
Kabul etsin.
Teşekkür. Bunu arkadaşlar alıyorlar yurt dışında, orada burada.
Hı hı.
Ben de kesiyorum, böyle getirip sizin gibi insanlara dağıtmaya çalışıyorum.
Hı. Ne sağ ol.
Yetiştirmeye çalışıyorum.
Kabul olsun.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Şimdi amca, bu
Niçin, niçin kesiyorsan, kestiysen, niçin onu dağıtıyorsan Allah kabul eylesin. Ondan sonra yardım edene teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ondan sonra böyle bize sahip çıkın. Biraz ondan sonra köylere, siz memlekette ondan sonra çalışmışsınız, bize sahip çıkın. Biz ondan sonra yer altı olduk. Ondan sonra hiçbir şeyimiz kalmadı. Ha şimdi benim Hasan on Güce'ye gitti, orada bizde ev bir ev bulacak. Ondan sonra biz burada göçeceğiz. Köyde ondan sonra evimiz ağır hasarlı. Elbistan'da yedi tane daire, yedi tane dükkan, yedi tane ondan sonra araba alttan kaldı. Yapacağımız bir, yapacağınız bir şey varsa bize yardımcı olun.
toplum olarak herkes elini uzatmak zorunda.
Ha. Herkes kaldırmamız lazım.
Beraber bu enkazı kaldırmak zorundayız.
Ondan bize yardımcı olun. Ondan sonra başka da ne diyeceğim? Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
E, kurbanlar da arkadaşlar yapıyor. E, böyle
Kurbanları da arkadaşlar yapıyor. Allah kabul eylesin.
teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Geçmiş olsun tekrarında. İnsanların e, bir ömür boyu emeği birkaç dakika içinde yok oldu.
Tabii yok oldu.
Gerçekten
Bir dakikanın içinde işte dedim ya, o kadar emeğimiz vardı. Ondan sonra sene benim yaşım seksen dört. seksen dört senesinde beri çalıştık, çalıştık. Bir dakikanın içinde her şey kayboldu gitti. Biz şimdi ondan sonra dışarıda kaldık.
yani en kötü sorunumuz barınma. Yani barınacak alanlar.
Barınma.
Bu evlere hep yık gelmiş. Yıkacaklar bu evleri.
Tabii, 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 tabii.
İnsanlar nerede barınacak şaşırıp kalıyorlar arkadaşlar. Yani bu konuda hepimiz duyarlı olarak, toplum olarak, millet olarak
Evet. Mümkün ise eğer ki ondan sonra birbirimize, birbirimizi seviyorsak, birbirimizi insanlarıysak bize yardımcı olun ondan sonra her şeyden.
dayanışma içinde.
Ha. Başka da ne diyeyim?
İnşallah tekrar da geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hadi.
Burası Nurhak Sahara Hastanesi. Burada biraz ilaç aldım. Baş ağrısı için midemize kramp giriyor, başımız ağrıyor. Acayip bir baş ağrısı var. Hiç böyle olmazdık. Biraz sıkıntı veriyoruz kendimize. Bedenimiz yorgun oluyor. Ondan bu fırından ekmek alıyorduk Nurhak'ta. Binaya çok kötü bir toz var. Böyle buralar hep yıkık. Nurhan e, yaklaşık yüzde yetmişi yıkılacakmış arkadaşlar. Yık gelmiş. Bütün çarşısı yıkılacak. İnsanlar aynı zamanda evlerini kurtarmaya çalışıyor, eşyalarını. Bu şekil. Hep kepçe evi yıkıyor. Kepçeyi durduruyorlar. Eşyaları kurtarmaya çalışıyorlar. Diyecek bir şey yok. Bizler de bugün afete uğrayacağız. Son durum ne, ne yapılacak? Bütün bu çarşıya eh, yık gelmiş. Şu karşı dağlar Nurhak Dağları arkadaşlar. Ben o tepelere kadar koyunları getirdim. Koyunları yaydım. Öbür yüzde biz varız. Buralara hep yık gelmiş arkadaşlar. Boşaltıyorlar, ağır hasar. Bura çarşısıydı Nurhan. Pastaneler falan. Burası pastanesiydi. Oturuyorduk burada. Pastane ne hale gelmiş. Buraya da yık gelmiş. Her taraf yıkılacak arkadaşlar. Bütün ihtiyaçlarımızı gördüğümüz yerler bura hep. Buralara hep yık gelmiş. Bu buralar bu şekle girmiş. Enişteyle Nurhak'a geldik. Yemek saatine denk geldik. Yemek dağıtıyorlar burada belediyenin önünde. Cumhuriyet Meydanı. İnsanlar yoğun bir sıra var. Bize bu yemeğe verdiler. Bunu ye, karnımızı doyurak. Ondan sonra biraz ilaç milaç malzeme alalım. Böyle bu bölge. Burası belediye binası. Belediye binası da hasarlı çıkmış.
İnsanlar böyle buralarda yemeklerini yiyorlar. Yemek sırası orası. Noterlik, İlçe Emniyet Müdürlüğü hepsi böyle dışarı taşınmış konteynerlerde hizmet veriyorlar. Burası Ziraat Bankası. Ziraat Bankası da konteynerde hizmet veriyor. Her tarafa yık gelmiş. Burası çarşısıydı Nurhak. Ziraat Bankası burasıydı.
Yusuf Bey konteyner alacak. Konteyner aldık mı gelin sen.
Burada böyle
Ee, tarıma gideceğiz.
kalıyor.